Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
İkoniklerde gerçekten ikonik ama bu sefer. Hani harbiden zımba gibi ikonik.
Yani Avrupa içinde özellikle ikonik.
Neyi soracağımı nereden biliyorum? Belki ben Magirus diyeceğim.
O zaten o da o da ikonik.
İkonik.
<laughs> Magirus'ların motorlarındaki özelliği bilirsin değil mi?
Belki Magirus diyeceğim.
Bir piston takılsa bile diğerleri çalışmaya devam eder filan gibi geyikleri vardır onun.
Geyik mi gerçek mi?
Nasıl takılsa öbürkü çalışıyor Allah aşkına, aynı kranka bağlı değil mi?
Sorsaydın anlatırdım. Aa, öyle işte. Bilmiyorum artık yani.
Her pistonun kendi krankı var. O kranklar kendi aralarında bir encümen oluşturuyorlar.
A
Ama onun şeyi var abi. Müslümcüsü var, Orhancısı var, Ferdicisi var.
Da.
Tabii kranklar da bir kendi içinde ayrılıyor.
Ama füze şeklindedir ya onun.
Tabii.
Aslında katedral o ama olsun. <laughs>
Bugün şey konuşacağız valla, smart konuşacağız.
Smart.
Gerçekten smart da.
Smart.
Artık bunu da ikonik değil derseniz bırakın abi bu işi. Ki <laughs> o kadar bak. Müslüm'den şeyde bağlayayım mı?
Eşimin
Kafaya da bağlayayım mı bir tane ondan?
eşimin tabiriyle nasır araba.
Nasıl?
O hiç, hiç sevmiyor.
Nasır?
Küçücükler falan ya.
Evet.
Hiç sevmiyor. Nasır gibi ya, bu ne diyor?
Nasır diyor, evet.
Yani yol tümörü.
Smart'ın açılımı ne?
Akıllı. <laughs>
Swatch Mercedes Art. Swatch'la Mercedes'in beraber ortak tasarımıydı ya başlangıçta.
Ya tabii. Ama e, yapıldığında şirketin adı M C C'di, M C C. Microcar Company. Niye Smart ikonik? Bir kere oradan başlamak lazım.
Cesur.
Cesur, çok cesur.
Heh.
Ama aynı zamanda teknik yapısı da çok acayip. Bulurlar mutlaka YouTube'dan arkadaşlar. Belki biz de koyarız. Mercedes S serisiyle Smart'ın kafa kafaya çarpışma testi vardır.
S serisiyle Smart'ın.
Evet. Ve Smart'ın içindekiler sağ çıkar.
Ama Mercedes de yoluna devam ediyor bu arada.
<laughs> O ne olacak
Mer-
Bir, bir şey mi oldu
yani?
Mercedes bir paketliyor şöyle yapıştırıyor gidiyor orada.
diyorlar.
Öyle bir kafesi var ki sağlam.
Kabul.
Zaten kafes.
Kafes zaten.
<laughs> Başka bir şey yok ki
Yani
Üstte
arabada.
o, hayır.
plastik parçalar.
Seni çevreleyen çok ciddi bir çelik kaf, kafes bile değil, çember var orada.
Yani bu C sütun, yani C'de değil, bunda A ve B sütunu var aslında, başka da bir var yok.
Yok, bir sütun yok.
C yok. <laughs> Yani orası çok kalın, gerçekten çok özel bir mühendisliktir bu otomobil o açıdan baktığında. Ee, evet, Swatch. Hani bildiğin saat, plastik saatlerle meşhur olmuştu Swatch o
Evet.
Swatch ha.
zamanlar. Ee, ve hani Daimler'i, hani Mercedes değil Daimler'i onlar bir kafaya aldılar o zaman. Ki adam birkaç farklı markayla da görüşmüş diye o zamanlar haberleri çıkmıştı.
Ya Swatch bir dönem ne kadar değerli bir markaydı değil mi ya?
Sen deli misin ya? Deli misin sen ya?
Ya birisine Swatch hediye etmek falan hani bildiğin ilan aşk yani hani. Bak o zaman şey yoktu.
Ya
Pırlanta tek taş yoktu.
bak ben
Var mıydı?
Bir dakika durun ya.
eşime eşime yurt dışından bir Swatch aldım. Yeni bir kayış mı almak istedi, pilini mi değişti? Yani bir şeydi, bir hatırlamıyorum. Ama daha yeni aldığım dönemdi. Bir Swatch mağazasına gitti. Demişler ki bu Türkiye'de yok, nereden buldun? Bak öyle havalı bir şeydi yani.
Swatch dediğin on dokuz dolardı, iki ay takardık, atardık, yenisini alırdık.
Öyle bir şey yok. Burada çok değerliydi abi.
Şş, bir dakika öyle deme ha. Ben de hala evde iki tane durur.
Bende de var.
Çalışmıyor ama olsun.
İki ay takardın, yenisi çıkardı, yenisini alır takar.
Ben saatlerimi atmam.
on dokuz dolardı saat ya.
Onlar durur orada. Pilleri biter, bozulur falan olsun.
Bana da <laughs> bana da Artık yani geçti. Nasıl olsa bizden geçti. Bana da kız kardeşim hediye etti. Dedi ki abi o kadar kıza hediye ettin ki al ben de sana hediye edeyim bir tane. <laughs> Çünkü benim hala Swatch'ım yok falan o dönem.
Allah Allah.
Alabiliyormuş. Ne kadar zenginmişiz ha.
Acayip trendti ya. Çok trendti ya.
Tabii canım ya Swatch ya. Bir de böyle re...
seksenlerin bir tantanasıydı.
Abi ben bir de uçakta aldım. O zaman uçakta biliyorsun e, hosteslerin şeyi vardı.
Ha evet ya satış vardı değil mi?
Ha sen dört tane saat aldın.
Duty free arabası vardı. Yok. <laughs>
<clears throat> Tabii o da, şey dört katı fiyatına bu.
Ve, ve hayır. O zaman orada hem ucuzdu hem de kredi kartı geçiyordu ama kredi kartını koyup böyle bir cihaza çırt çırt kağıda
Garç kurç.
Aa, evet ya.
basılırdı. Tabii oğlum. O da bir iki ay sonra anca gelirdi. Böylece iki ay ötelemiş oluyordun ödemeyi de.
Ha.
Uçakta olduğu için mi?
E, o işte cırt cırt o bir merkeze gidiyor, oradan işleniyor, oradan bankaya geliyor falan. Zaman alıyordu.
Ha, o saat eski o arada.
Abi ben uçaktan e, Wayfarer gözlük almıştım falan, hani güneş gözlüğü.
Ya
Bakırköy'de o şeyden inerken, e, tren istasyonundan sahile doğru giderken en sonda, şimdi orada kafeler mafeler var, en sondaki Swatch mağazası vardı mesela.
Ben oraları bilmem.
Sadece Swatch satardı böyle.
işte on dokuz dolardı onlar ve böyle şeydi.
Hala on dokuz dolardı o yalnız.
O kadar yani bayağı ucuz bir şeydi.
Abi senin on dokuz dolar dediğin dönemde Türkiye'de cebinde dolar taşıyanı içeri atıyorlardı.
<laughs> O kadar da değil canım yani.
Hmm, yani.
O kadar da değil.
Yani bir saatte kazandığın para işte.
Neyse hadi Smart konuşacağız. Smart'la ilgili niye hani bu kadar heyecanlıyız? Çünkü evet küçük otomobiller hep vardı Avrupa'da. Türkiye'de hiç yoktu aslına bakarsan. Uno bile bizde zor kabul edildi mesela. Sonrasında e, işte Pololar, Corsa'lar falan geldi ama onlar B segment otomobillerdi. Onların bir küçüğü A segment otomobiller vardı. Mesela Citroen A X gibi örnek vermek gerekirse. E, onlar hiç neredeyse gelmedi Türkiye'ye. Smart Microcar. İki kişilik bir otomobil. Boyutlarını söyleyeceğim ve karşılaştırmalarını da yapmışım o zaman. Uzunluğu iki buçuk metre. Tam iki bin beş yüz milimetre. Şu masa kadar işte.
<laughs> Halit'in ölçü birimi o masa kadar.
Abi bak Ford Ka A segmentidir. Ford Ka'dan bir metre on iki santim daha kısaymış.
bir metre on iki santim.
Evet. Renault Twingo'dan, ki o da A segmentidir, dokuz yüz otuz üç milimetre yani doksan üç santim daha kısaymış. Daewoo Matiz ve Hyundai Atos, ki A segmentidir onlar da, doksan dokuz buçuk santim daha kısaymış, bir metre.
Birer metre daha kısa hepsinden.
Ve o dönemde böyle bir otomobil üretmek, ki o yıllarda Fransa'da falan hala mikrokarlar vardı aslında. Ligier, Migier filan. on altı yaşında ehliyetsiz kullanabildiğin otomobiller vardı zaten ama böylesi yoktu. Çünkü bu çok yüksek teknoloji ve pahalı bir otomobildi. Hatta ben buraya onun notunu düşmüşüm.
Ama bak örnek verdiğin otomobil, diğer otomobillerin hepsinin sıfır yüzüne saat değil takvim tutuyorsun.
<laughs> Evet, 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 evet.
Tamam mı? Yani Smart'ın o konuda farklılıkları var.
E tabi sıfır yüzü on altı nokta dört saniye ölçmüşüm ben. <laughs> O otomobilde.
Yani sıfır üzerine çıktın mı gerçekten?
Tabii tabii.
O kadar.
Oradan bir de fren yaptım. Freni de söyleyeyim, yüz kilometreden kırk iki metre. Çok başarılı.
kırk iki metre evet. iki yüz altıyı
Çok başarılı.
E bir kütle yok.
hatırladım birden de.
Kütle yok da olsun yani lastiklerden abi. Lastik ölçüsü neymiş? Önler yüz otuz beş yetmiş on beş, arkalar yüz yetmiş beş elli beş on beş.
Maşallah bayağı şeye, kütleye göre sağ.
Çünkü arkadan motorlu, bütün yük arkada.
Tabii.
Arkadan itişli çekişli ne, ne derseniz. Ve demişim ki Super Mini Smart'ın fiyatı ise kompakt otomobiller düzeyinde.
Kaç paraymış?
Buraya yazmıyor. Test yıllıklarında fiyatını yazmıyorduk çünkü işte yirmi yıl sonra da bakıyoruz ya.
Değişiyor.
<laughs> Ama şöyle düşün.
Öngörü var orada.
O yıllarda, o yılda mesela Focus fiyatıymış demek ki.
Sağlam öngörü.
Oo, hiç işim olmaz.
Aa.
Hiç işim olmaz.
Ve o zaman F M B otomotiv getiriyordu.
Evet.
Ortaköy'de.
Ortaköy'de.
E, Mehmet Sabancı rahmetli.
Rahmetli.
E, onunla oturup bayağı bir sohbetler ederdik, yemek yerdik filan. E, o bu distribütörlük değildi. Bölge bayiliği gibi bir şeydi. Bir değişik bir yöntemdi bu. Normalde bir F M B bir galeriydi aslında. Yani dışarıdan işte otomobil getirip satardı ama var.
Peki bugün bugün var mı Smart?
Var var.
Var mı?
Var ama şimdiki durumda Renault ile ortak üretiliyor. Aslında Twingo diye satılıyor Renault'da. Smart dört iki, dört dört falan gibi. Bir ara Mitsubishi ile bir ortak mesela kupesini yaptılar vesaire, spor otomobilini yaptılar ama çok takır tukurdu. Kullanması zevkliydi, fena değildi ama Mitsubishi Colt'tan yürümüştü.
Bir de <clears throat> ikinci elleri çok yüksek diye biliyorum. Yani millet para istiyor bu arabalara.
Para istiyor da alan pek yok yani, öyle, öyle bakmak lazım.
Ee, bir de yani şey gibi bak bu hani damak tadı gibi bir şey. İnsanlar radikal değişikliklerden çok hoşlanmıyorlar. Yani uzaktan bakınca güzel ama alır mısın dediğin zaman bir parça hani bildiği tanıdığı arabayı almak istiyor.
Şimdi Avrupa'da, bak şimdi Avrupa'da, Paris'te ve Roma'da ve benzeri büyük şehirlerde inanılmaz sayıda Smart var.
Bir de
Çünkü sen böyle böyle park ediyorsun ya arka arkaya. Böyle giriyor adam. İki buçuk metre abi. Normal bir otomobilin dış aynalarla beraber genişliği yaklaşık iki metredir zaten. E biraz tamponu kaldırıma doğru götür.
kaldırıma.
E, tamam abi. Oluyor. Sırayı bozmuyor yani.
Ben dikine park etmiş çok gördüm ve şey yapmıyor.
Tabii tabii.
E, insanın gözüne batmıyor.
Batmıyor, bir de polisler de bir şey demiyor. Çünkü o, o alanı kullanıyor adam yani. Daha ne olsun.
Hatta daha az yer kaplıyor.
E, yani her şekilde az, az yer kaplıyor. Ben o zaman bir test çok komiğime gitmişti. Şimdi ben burada yazmışım önden kayıyor filan diye. Bu arada Körfez pistinde yapmışım testi ha.
Evet.
Bak kafaya bak, demek başka güzel arabalar da vardı, oraya götürmüşüm.
<laughs>
<laughs> Çünkü neredeyse tam gaz dönüyorsun her yeri bunda yani. Nereye gidecek ki? Tabii beygirini falan söylemek lazım. elli beş beygir gücü. E, altı yüz C C yani beş yüz doksan dokuz C C motor. Ondan sonra maksimum torku çok önemli. iki bin ile dört bin beş yüz devir arasında sabit seksen Newton metre.
Vay.
Bak tabii. İki haneli hala. Yeter. E, altı ileri bu arada. Ama yarı otomatikti bu. Bayağı şey, sequential gibiydi.
Evet, tak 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 diye vites atıyorsun.
Aslında şey, e, otomatikleştirilmiş manuel temelde baktığında ve biraz gecikmeli vites değiştiriyor. Aa, idare ediyordu yani. Oluyordu o. yedi yüz yirmi kilo ağırlığı.
Bagaj hacmi yüz elli litre. Hani haftalık alışverişini koyamazsın, yetmez yani, öyle diyeyim sana.
Yetmez evet, tam onu diyecek.
Biraz sağ, sağ koltuğa falan da koyacaksın.
Bir de tabii mesela bir de abi arkada motor ya, ısıtırdı orayı biraz. Yenilerinde de o problem var.
Dondurma alma diyorsun.
Pe, pe, peynir meynir alma yani.
Tabii ama hayatta alma. Sıfırdan saatte altmış kilometre hızı altı nokta dokuz saniyede geliyor mesela. Kısa oranlı kullanmışlar ilk iki vitesi. Vup diye geliyorsun ya, çünkü şehir içi otomobili. Önemli olan saatte elli kilometre hızı ne kadar çabuk gelebildiğin aslında temelde.
O zaten.
Yüz, yüz, yüzlük bir şeyin yok yani.
Yani yüz, yüz yok. Ha bununla ben otoyolda falan da gitmek zorunda kaldım tabii ister istemez. Abi böyle Yusuf Yusuf oluyorsun, yanından bir otobüs geçiyor, Allah nereye gideyim diye. <laughs> Bir de önü boş. Ya şeyi vardı. Bir İngiliz dergisinde mi ne yazılmıştı? İşte adam testçi şey yazmış. İşte önden acayip kayıyor falan filan. Adamın biri de ben smart sahibiyim hala da önden kaydırmayı beceremedim. O hıza nasıl çıktınız diyor. <laughs>
<laughs> Çok iyi.
İşte ben de yarış pistinde çıkmışım demek ki. <laughs>
Yani performans gibi bir iddiası yok.
Hiç yok canım, hiç yok, hiç yok.
Yani e, bir albenisi var, bir değişikliği var. E, pa, yok.
Sadece değişik hani.
Yani park etmesi de kolay.
Normalde şey bu, otel içi golf karlar var ya.
O, o bile değil. Tek kişi alabilirsin yanına. Aileyi alamazsın, bavul koyamazsın. Hiçbir şey yapamazsın.
Bak o da doğru ya.
Ya.
Ta
Golf car bunun yanında lüks kaldı.
E, bu arada bak o zamanlar için yakıt tüketimi çok başarılı.
S serisi kaldı yani.
dört nokta sekiz litre yüz kilometrede.
Yani hani
Çok başarılı o zamanlar için. Hakikaten hani şehir içinde al gez eyvallah. Ama e, Avrupalı gelir olmadığı için bizde <laughs> bize pahalı geliyor. Bu arada bunun bu plastiktir bütün dış şeyleri. Onlar renk, yani üretilirken renkli üretilir.
ha tabii.
Sonradan boyanmaz. Ve saatte on beş kilometre hıza kadar da normal tamponlar gibi esner geri gelir, hiçbir şey olmaz. Ve bir dönemde şey yaptılar. Hangi renk istiyorsun abi, değiştirelim.
Sök tak.
Tabii tabii alıyorsun o rengi takıyorsun falan. Bunları da yaptı adamlar. İlk başlarda çok zorlandılar bunu kabul ettirmekte ama sonra abi yürüdü gitti ama dediğim gibi sonra Renault ile ortak oldular filan. Ucuz değil. Avrupa için bile ucuz değil aslına bakarsan.
Ama o söküp takma şeyleri her zaman lafta kaldı. Yani hiç gerçek hayatta hiçbir markanın hiçbir modeli, söktaklı modelleri.
Abi tabii tabii tabii. Abi.
Hatırlar mısın? Nissan Pulsar diye bir model yapmıştı.
Evet.
Beş farklı konfigürasyonu vardı arabanın. Kamyonetten kabriyoleye kadar.
Ama Türkiye'ye gelen Türkiye'ye gelen Nissan Pulsar o değildi.
Söklü taklıydı.
Karıştırmayın.
Ha tabii ki değildi.
Bizdeki C hatchback'ti.
Ha, e, sana bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Araba kadersiz bir arabaydı. Satamadı. Millet uğraşmak istemedi.
E, Citroen C üç Pluriel vardı bir de benzer. E, kabriyoda oluyordu, kamyonette oluyor, anasını gözde ama o kadar çok hareketli parça var ki trim sesinden geçilmiyor, oturmuyor bir şeyler falan.
Ha. Bir de o kadar parçayı evinde nereye koyacaksın?
Zor iş.
Herkesin garajı yok. Bir de, bir de kimse uğraşmak istemiyor.
Ya o olacak iş değil.
Yani şimdi bu arabayı almış şeye götürecek yetkili servise, merhaba benim arabayı kırmızı yapın.
Tabii canım.
Ondan sonra bunun bir de yirmi gün ruhsat işi var.
e, bizim izleyici kitlesi için hiç şey bir araba değil. Geçen gün bir tane bir, bir şey geldi. Mail geldi. Bir arkadaşımız sağ olsun. Ona da selam olsun buradan. E, senin yaptığın, benim olmadığım bir tane testte e, torpidoyu kavuşma noktaları birbirini tutmuyormuş. O an fotoğrafını çekip yuvarlak içine almış ve göndermiş. Niye böyle diye.
Görmedim ben onu.
Ya bir şey sıkışmıştır içeride ya.
Yani ya böyle bir titiz bir gruba program yapıyoruz biz şu anda.
Onun çaresi çok basit. Videoları bundan sonra üç yüz altmış p yapıyoruz.
<laughs> Tost makine, tost makinesine çekiyoruz diyorsun.
<laughs> Dağılıyor değil mi? <laughs>
Bu arada mesela e, E S P değil Trust dedikleri bir E S P'si varmış. Ben şimdi unutmuşum ben onu mesela bak. Standartmış. E S P benzeri bir sürüş dinamiği sistemi demişim. A B S de varmış. Cam tavan var. Bak. Cam tavan var abi. Alınır.
Ya o da plastikti.
Katlanabilir yolcu koltuğu. Tabi bunu katladığın zaman bagaj hacmi büyüyor. O zaman da üç yüz altmış sekiz litre falan oluyormuş.
Yani arabanın hepsi o.
Hepsi o zaten. <laughs> Bir daha bunda çok yüksek oturuyordum. Böyle direksiyon iki kollu böyle şişman bir şeydi falan.
İki kol, tam onu diyecektim.
Evet. Bir garip, bir garip hissediyorsun kendini yani. Olmuyor, oturamıyorsun yani bir türlü arabada. Çok garip bir arabaydı ya. Kapı kolu böyle kapının arkasında bir tek. Ya araba zaten kapıdan oluşuyor. Bir de küçük çamurluğu var önde. Bir de arkada şu kadar çamurluğu var. Kapı kolu çok geride kalıyor, tamam mı? Tam birleşme yerine koymuşlardı. Açıyorsun böyle hangar kapısı gibi açılıyor. Şu kadarcık bir şey var. Fakat herifler bir şekilde bu otomobili Avrupa'da sattılar. iki binli yıllarda bayağı satıldı. Ciddi anlamda satıldı. Tabii karlılık marlık başka hikayeler onlar.
Ya işte sevimlilik faktörü, kalabalık şehirlerde park etme kolaylığı, vıdı vıdı derken
İşte ikonik, ikonik olsun diye yapmışlar. O da olmuş. Bak.
ha ikonik olsun diye yapılıyor bir de yani.
E işte sonra diyorum ya Renault ile ortak Twingo'ya döndü iş falan. Gene arkadan motorlu. Gene ısıtıyor bagajı.
Biliyorsun değil mi?
<laughs>
Brabus bunun motoruna dokundu.
Brabus tabii tabii. Yani Brabus versiyonu var bunun.
Ee, tehlikeli şeyler yaptılar.
O yıllarda Türkiye'de çok pahalı olduğu için yaygınlaşmayan ama bizim de kafamıza çok yatmayan ama Avrupa'da bekarların, öğrencilerin falan çok sevdiği bir araba. Takır takır da kullanılıyor.
Ya işte hep hep derim ya, Türkiye'de bir kaynana gezdirmesi kavramı var.
Severdik. İyi, iyi.
Yani bir otomobil aldıysan onu yapabiliyor olman lazım.
Tabii.
Ee,
Arabada da kaynana kadar.
Tabii tabii.
yani e, ciddi söylüyorum, büyük puan kaybediyorsun öbür türlü. Adın çıkıyor. İşte bencil, egoist bilmem ne, ah bizi istemedi, bizi beğenmedi. Ee, zor işler bunlar.
Hayır, Porsche, Porsche dokuz yüz on birin olsun da binmesin kaynana ama hani
Smart lan değil mi?
smart yani bu da. Ee,
Ama bak otomotiv sektöründe çok özel bir yeri vardır bu otomobilin. Gerçekten öyle.
bir de şu şey,
Teknoloji açısından söylüyorum bunu yine.
Evet.
Çok önemlidir yani.
suratta gülümseme yaratan bir otomobil bu. Smart dediğin zaman böyle bir, bir sevimlilik var orada.
Evet. Ha.
Ama bak tekne gibi düşün bunu. En iyi tekne nedir? Başkasının tekne.
Arkadaşımın teknesidir tabii.
Yani bu da işte yolda görünce gülümse de senin olmasın.
Ee, günümüzdeki karşılığı tam o kadar olmasa da ne bunun şu anda? Tam o kadar değil.
M X, M X beş diyormuş.
Değil can değil.
Değil.
Şimdi aynı eleştirileri vesaire Ami için yapmıyor muyuz Citroen'in?
Ama e, bu, bu Ami'nin üzerinden atlar.
İyi de de orada abarttılar.
Çok net söylüyorum.
Yani bir de hayır at, a, hayır orada öyle bir maliyet kaygısı var ki adam aynı kapıyı iki tarafı kullanmış, biri
Tabii canım, onu o kadarını o kadarını biliyorum.
Evet.
düz biri ters açılıyor filan. Yani umurunda değil heriflerin.
Ön arkada aynı. Ön arkada aynı zaten. <laughs> Hani bütün modeller bir de Opel e, Fiat da çıkardı şimdi aynı otomobili.
Ha <laughs> yani.
Fiat altı yüz, beş yüz diye, şey altı yüz diye.
Hı, evet gördüm.
Topolino diye, özür dilerim. Topolino diye çıkardı.
De en sevimlisi de Fiat'ınki.
Hayır, tasarlama departmanını düşünebiliyor musun?
Ama küçük araba deyince Fiat yani.
Bir dakika, böyle tasarlama departmanını düşünebiliyor musunuz?
Ama o otomobil değil.
Arabayı böyle çiziyorsun yarısını. Oldu ya bu diyorsun.
Diğer tarafı <laughs>
Veriyorsun program. Çevir bunu ters, yapıştır ucuna. Ben bitti. Hocam benimki bitti, buyurun diyor.
Güzel.
Yani bir kere Ami şey değil, hani otomobil değil. O biliyorsun tamam da mo- mo- motosiklet, motosiklet ama o.
Millet dünya para verip alıyor. Yola da çıkıyor. Plakası da var.
Dört tekerlekli elektrikli motosiklet diye görünür.
Of, bu ne yaratıcılıktır ya.
Dört tekerlek elektrikli mi?
O, otobüsü de bundan sonra uçurtma diye satalım. Yani yapabiliyor musun bunu?
Ya baba son hızı, son hızı saatte kırk beş kilometre. Otoyola çıkamazsın.
Ama şey, arkadan it arkadan itersen elli kilometreye kadar çıkıyor ama.
Köprüden geçemezsin. Yani. <laughs> Yokuş aşağı.
Yokuş aşağı.
Evet.
Bir dakika ya, yıllarca
Yalınla denedik biz onu.
ee, Citroen'in Deux Chevaux'u hatırlıyor musun?
Hatırlamam mı?
Ee, unutulacak bir şey değil. Onun üst hızı da altmış kilometreli bir şeydi. Yani yetmişi görmüyordu.
Yok, görenleri vardı canım. Görenleri vardı.
Hava koşulları müsait olursa. Ee, yani ama onlar da köprüyü geçiyordu, bilmem ne yapıyordu biliyorsun.
Cesursan. Ama onlar, onlar otomobil ruhsatlıydı. Bu otomobil ruhsatlı değil Ami.
Hayır şimdi motosiklet dedin ya, lafı nereye getireceğim? Bir yerde hani kaldın, kaza oldu, şu oldu. Böyle oturup bir iki saatte Deux Chevaux'u motosiklete çevirip iki tekerlekle devam edebiliyordun. Ee, vallahi bak, hani motosiklet diyeceksen buna de.
Ya itiraz etmiyorum.
Ama kalkıp bu hani Ami elektrikli bir otomobil.
Değil işte. Değil abi.
Orada birisinin çok ciddi yaratıcılığı var. Sen bunu motosiklet diye kakalayabiliyorsan.
Abi şimdi orada orada kilowatt elektrik, e, kilowatt beygir gücüyle ilişkili bir limit var. O limitin
Şekil, şekil, gözünün önündeki şekil hiç bir şey ifade etmiyor mu? Dört tane tekerleği var, içinde koltuğu var.
olabilir abi.
Kask takmıyorsun.
Olabilir. Ya bak şöyle düşün. A T V'ler var ya.
Kalk tarz, takarsan kafan yukarı değer, o yüzden gerek yok tak.
Bak. A T V'ler var ya. Üzerine bir tane şey koy, bitti o işte. Onun elektriklisi.
Aa, bu arada ben A T V'lerin trafiğe çıkabildiğini sadece Türkiye'de gördüm. Normalde çıkamamaları gerekiyor.
Çok tehlikelidir A T V.
Türkiye'de bir kanun boşluğu var ve bunlara plaka takıyorlar. Nasıl olabildiğini bilmiyorum. Çünkü ölürsün ya.
Çok tehlikeli.
O zımbırtılar asfaltta bir saçmalıyorlar. Yani gevşek zemin olması lazım onlar için.
E, lastiklerinin yapısı da tamam.
Belki ikimiz de böyle yapıyoruz. Ya ne lastik takarsan tak.
Biri toprak oluyor, lastik oluyor böyle bir.
Hani aks aralığıydı, direksiyon cevabıydı, her neyse.
Bir kere viraj alma kabiliyeti yok ki onların.
Evet, ben yani kaç kere trafikte vaa diye gittiğini gördüm onların.
Ya çok var, çok var.
Ve plakalı ya.
Plakalı.
Helal olsun, bir şeyler oluyor yani bu memlekette.
Ya bu memlekette e, çift rotorlu Wankel'e tek rotorluymuş gibi bin üç yüz C C ruhsatı alındı. Baba boşver gerisini ya. Daha neler yapılır bu ülkede ya.
Hadi al buyur, bunu da açıklasınlar.
Ha. Ha.
Ya bu
Türkiye'de e, ağırlık üzerinden vergi aldığı dönemde Türkiye'ye özel ağırlık homologasyonu yapılırdı. Almanya'da araba bin elli beş kilo, Türkiye versiyonu bin kırk dokuz kilo. Neresinden eksilttin? Hiçbir yerinden. Ya ayarlanıyor onlar işte yani.
ya bu memlekette Bilmem ne köyünün tarlasında bırakılmış bir e, traktörün ruhsatıyla hatlı minibüs çalıştırıldı bilmem nerelerde. Onu da biliyoruz.
Baba içinden ağaç çıkmış arabanın ruhsatıyla ben muayene yaptırdım haber olarak. doksan altı falandı.
A
Bak a, a, içinden ağaç çıkıyor, araba duruyor. Ruhsatı vardı. Ruhsatıyla gittik muayene yaptırdık arabaya.
Geçti mi?
Tabii.
Şey,
Çünkü o zaman
Ama şey yazmış, ağacın dallarını budayın, problem yok, yürü.
şey ha, ağaçta budama sorunu var, hafif kusur.
abi yap, yapıldık. Yap, o zaman trafik takipçileri yapardı bu işi. TÜVTÜRK yoktu o zaman arkadaşlar. Devletin kendi kuruluşu yapardı bu işi. Ee, ve ruhsatın arasına parayı koyardın. Yaptırdık abi.
Vay be.
Ve bir yıl bir tane yaptırdık.
Parayı dedi de,
Başka bir yıl başka bir araba daha yaptık öyle. Hiç yürümeyen, motoru yok, bir şey yok falan.
parayı dedi de normal işlem ücretini yani.
Ruhsatı var, yeter. Tabii.
Ekstra işlem ücreti o.
Yalnız hakikaten e, şu muayene işleri de maşallah
Oraya da bir gün değiniriz, dokunuruz,
cep yakıyor,
Anlatırık, anlatırık.
dokunuruz.
Hadi kapattım.
arabayı yakıyor.
Tamam, kapat. Hoşça kalın.
<laughs> O kadar mı ya? İzleyen ve değer verdiğiniz çok teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki yayınlarda, <laughs> önümüzdeki yayınlarda çok çok işimiz var.
Esen kalın. Önce ben söyleyeceğim.
Daha program bittikten sonra biz devam ederiz. Adamlar aldı gazı çünkü. Durduramıyorum da. Ee, önümüzdeki yayınlarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.
Esen kalın.
Hoşça kalın.